Müslüman güler yüz tatlı değil, şaka da yapar ama ölçülü yapar. Yemekte tuz kavgalı yapar ve kimseyi şaka yaparken de şakaya getirerek doğruyu söyleyip kırmaz, incitmez. O yüzden demişler şakanın yüzde sekseni doksanı ciddidir. Bazıları ciddi ciddi söylemedi de şakaya vurarak söyler. Karşıdakiyle ince ayar dalga geçer, alay eder. Arada sıkışırsa da şaka yaptım der. E bunlar hoş şeyler değildir. Şakayla da olsa yalan söylemez Müslüman. Müslüman başkasına kötü söylersen kendine söylemiş gibi yüzü kızarır. Hayalıdır, iffetlidir, utangaçtır. Herkese karşı Allah'ın kuludur, hürmet eder. Hürmette kusur etmez. Varsa hakkını verir. Hem de zamanında verir yani. Kendisine karşı bir haksızlık yapsa, kusur işlense, kadri kıymetine yakışmayan işler yapsa, demin anlattık ya, hemen öfkelenmez. Hilim sahibidir, affeder, idare eder yani. Haddini aşana kadar o zaman ikaz eder. Bütün bunları yaparken Allah'a karşı daima çok saygılıdır. Korku ile ümit arasında yaşar. Devamlı murakabe eder. Ölümü düşünür. Öleceğini düşünür. Nasıl bir ölüm gelecektir kendisine? Buna hazırlanır, hazırlık yapar. Hatalarını, kusurlarını itiraf eder. Suçunu, günahını, hayatını muhasebe yaparak varsa tespitleri, tevbesini yapar, çaresine bakar. İhlas ve samimiyet insanıdır. Riyadan, gösterişten, başkalarına karşı gereksiz yere for satmaktan, kendini üstün tutmaktan kaçınır. Düzen, intizam, disiplinli bir insandır. İradesi de çelik gibi kuvvetlidir. Dinini yaşamakta azim sahibidir.